Geldi. Beyefendi derinden bir of çekiyor.
Ayı.
Dur babam.
Ayı.
İlk defa bence kakalıyken şu an altına alıyor olabilir. Daha önce hiç almadı.
Hasan Bey, normalde hiç bu şekilde ilgilenmiyorsunuz kızınızla galiba.
Hayır.
Ça.
Koktu her taraf.
Bab.
Öf, Mina dur, çok koktu Mina.
Ko.
Evet koktu ama sana değil bana kokuyor yavrucuğum, dur.
Ya her yere çarşaf sermiş. İnanmıyorum ya. Yanlış kremi sürüyorsun. Yanlış kremi sürüyor. Yüz kremini sürdü.
Hop. Yalnız dikkat ediyorum da.
Şişi.
Bez değiştirme sürem gitgide kısalıyor.
Yapa yapa eliniz alışıyor demek ki.
Evet evet.
Kak.
Ama evde böyle pratik hareketler yapamıyorsunuz değil mi?
Yapmam ya.
Don.
Allah annesinden razı olsun. Allah annesini başımızdan eksik etmesin. Uzun yıllar hep birlikte olalım.
Don. On.
Ben evde yapmayacağım.
Hasan Bey aşka geldi. Eşine güzel güzel dualar ediyor. Ne güzel anlamaya başlamışsınız hanımefendinin kıymetini.
Tabii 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 tabii. Daha çok değil. Onu burada anlamaya başladım zaten.
On.
İlk defa burada anlıyorum onu. Tamam, alt değişti, şimdi öpücük sırası. Oh. İşte bu öpücüğü aldık mı koku moku kalmıyor.
Hasan Bey doktor kontrolünün ardından Mina'ya şurubunu içirecek ama...
Ayı.
Acı ama ilaç. Hani yapacak bir şey yok zaten, bu ilaç kızım.
Nihayet şurup başarıyla içiriliyor.
Ayı.
Bitti kızım, teşekkür ederim bana yardımcı olduğun için.
Uyutacak mısınız şimdi Mina'yı?
Yatırmak için özel bir çaba sarf etmiyorum. Kendi kendine yatıyor uyuyor zaten. Tabii canım. Hiç gerek yok, niye uğraşın.
İlacın ardından sıra mamada bu kez.
Mina, mama yiyecek mi?
Pepe.
Pepe de yesin, gel bakalım otur yanına. Otur. Sen de Pepe'nin yanına otur.
Süper babamız da hastane ziyaretinin ardından Hasan Bey'in ve Mina'nın durumuna bakmaya gelmiş.
Süper babamız gelmiş.
Merhaba. Küçük hanımı galiba şu anda beslenme saati değil mi?
Hı hı.
Sizin için zor bir gün oldu.
Zor bir gün oldu benim için. Evet.
Evet. Gördüğüm kadarıyla gerçekten onunla hiç ayrılmıyorsunuz.
Hı hı. Hiç ayrılmıyorum.
Bu kısmı hakikaten
Dan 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 ba.
Biraz sıkıntılı.
biraz evet hassas olabilir yani.
Şey gibi hissediyorum şu an kendimi. Mesela bir çocuk ilk doğduğu gün anne nasıl hastanede hiç bırakamaz çocuğunu.
Hı. Hı hı.
Şimdi benim bugün yeni doğan bir çocuğum oldu.
Hı.
Hani psikolojim öyle. Evet.
Peki kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Yine bir zorluk olursa konuşuruz zaten.
Sizi burada görmek, hissetmek güzeldi.
Bu arada Baran'la Ela nerede acaba? Oo, miniklerimiz el ele vermişler, yine keyifli bir oyundalar.
Bizi çekiyor.
Murat Bey de bizim gibi minikleri arıyordu galiba.
Sizi arıyorum bir saattir.
Oo, el ele, kol kola, hayırdır?
Baran Ela'yı hiç bırakmıyor.
Evet, bu işin sonunu hiç iyi görmüyorum ben. <laughs> Biz buradan dünür olarak çıkacağız yani.
Mardin'e gelin götüreceğiz daha ne?
<laughs>
Hele şeyi kapatan bakar güzel oluyor.
Baran ışıkları biraz fazla gördü. Daha romantik bir ortam istiyor haliyle. Şimdi mutfağa dönelim. Doğu mutfağına hakim babamız Murat Bey görev için kolları sıvamak üzere. Süper babamız Oktay Bey de beyefendinin görev hazırlıklarını kontrole gelmiş.
Akşama yemek hazırlayacağız.
Hı hı.
Mardin'e has bir yemek, bir et yemeği olacak. Bir de içli pilav yapacağız.
Evet, yani konuştuğumuz şeyi, verdiğiniz sözü yerine getireceksiniz.
Evet öyle. Aynen öyle yapacağız. Yalnız arkadaşlar çocuklarla tamamen ilgilenmeleri lazım.
Evet.
Çünkü benim oğlan biraz fazla sağa sola kaçıyor.
Tabii. Yok, şu anda gayet keyifli.
Tamam.
Problem yok ama dediğiniz doğru. Çocuklarla da birinin ilgilenmesi gerekiyor.
Muhakkak.
Peki o zaman size kolay gelsin.
Çocuklara göz kulak olma görevini yeni babamız Tuncay Bey üstleniyor ve Murat Bey de yöresel lezzetlerin yapımına başlıyor.
Tabii.
Murat abi kolay gelsin.
Tamam.
Çocuklar bana emanet.
Tamam. Kolay gelsin.
Gel bakalım.
Murat Bey, dün bugün için mutfağa Hasan Bey girecek demiştiniz ama şimdi yine mutfakta görüyoruz sizi. Nasıl olacak böyle?
Bugün kendi işimi mutfaktan sonlandırmayı düşünüyorum. Yani pek mutfağa yani çok acil ihtiyaç olmadığı sürece girmeyi düşünmüyorum.
Ama dün de öyle söylemiştiniz. Yoksa hanımlardan görev geldi diye mi son bir kez el atayım dediniz?
Yani anneler verdiği için mecbur yapacağız. Yarından itibaren mutfağı kendime yasaklıyorum.
Kabullenmez, yapmaz.
Son güne kadar patlamalar olacak yani.
Patlamalar olacak.
Peki hangi yemeği yapıyorsunuz şimdi?
Şimdi iç pilavın malzemelerini hazırlıyorum. Bu iç pilavın malzemelerinden birisi et, kuş üzümü, çam fıstığı, bir de bademi kaynatıp soymamız gerekecek.
Evde yapmaz içli pilav. Hep etten yapacak yemekleri çocuklara.
Bütçeleri yetmez tabii ki.
Sebze yok. Hem içli pilava et kullanacak hem hemiz dediğimiz yemeğe et kullanacak.
Murat Bey, onlar pişe dursun, biz sizinle şöyle bir laflayalım. Sizin daha önceden bir kaybınız olmuş.
Benim ilk çocuğum da vardı, bir ilk oğlan, Bünyamin diye. O bir haftaya doğduktan bir hafta sonra kaybettik.
8 aylık doğdu. Bir hafta baktık, kaybettik onu. Erken doğum olduğu için.
Bünyamin'den sonra dünyaya gelen oğlunuz Kamil'de nasıl sıkıntılar yaşadınız?
Kamil'de de diğer çocukta da küvez bulamadık.
Zaten ilk bebeğimi küvez bulamadık diye kaybettim. Mardin'de yoktu küvez. Küvese girmesi gerekiyordu. İmkanlar da yoktu. Diyarbakır'a götüremedik. Mardin'i aradık işte. Kızıltepe'yi aradık. Yok dediler küvez. Poşetten bir Küves yapmaya çalıştı doktorlar. 7 gün içinde kaldı, oksijensiz kaldı diye kaybettik onu zaten.
Kamil'de de diğer çocukta da küvez bulamadık. Şu anda Kızıltepe'de bir özel hastanede yalnız 10-15 tane küvez bulunuyor.
İki bebekte de aynı rahatsızlık mı vardı peki?
Aynı ikisi de. Serebral palsi hastalığı dediğimiz onun yaklaşık 15 çeşidi var. Yani bu bazılarında konuşma yeteneğini kaybeder, bazılarında kontrol mekanizması zarar görür, bazılarının eli ayağı sıkıntılıdır.
15 aylık oldu, yürümedi. Doktora götürdük Diyarbakır'a, kendi doktoruna. İşte yürümeyecek dediler, engelli. Zekaya falan baktırdık, bir şey yok dediler. Dünyalar başımıza yıkıldı. Artık alıştık ya herhalde.
Ama şu an çok ümitliyiz ondan yani. Eskiden ayakları falan çok kötüydü, eğriydi. Birkaç operasyon geçirdi. Şu anda biraz daha iyi gözüküyor.
İlk bebeğinizde bu hastalık çıkınca ikincisinde de aynı hastalık çıkması üzücü olsa gerek.
İkinci çocukta da biz aynı şüphelerle